Kasım geldi, havalar soğudu ama oyun dünyası kaynıyor. Ben Kerem, HastaEtmeKEBAB kanalımda bugün size Kasım ayında çıkacak on yeni oyundan bahsedeceğim. Hazırsanız listeye dalıyorum. on numara Where Winds Meet. Listemize Antik Çin'den giriş yapıyoruz. Where Winds Meet, Wuxia filmlerini sevenlerin rüyası. Kılıçla uç, suyun üstünde koş, ağaca zıpla, bambunun ucunda denge kur, rüzgarla dans et. Hepsi bu oyunda var. Bilmeyenler için Wuxia, Çin'deki kahramanlık, onur ve dövüş sanatlarını anlatan epik bir tür. Oyun bu kültürü modern açık dünya yapısıyla birleştirmiş. yirmi farklı bölge, on bin N P C ve sayısız yan görev var. Oynaması da tamamen ücretsiz. Ama ücretsiz kelimesini duyunca tabii ki de aklımıza hemen mikro ödemeler geliyor. Ama şunu söyleyeyim, oyunun kalitesi öyle yüksek duruyor ki para verip alsak da olurdu diyebilirsin. Görseller neredeyse film kalitesinde. Sisli dağ köylerinde gezerken müzikle birlikte ortamın içine çekiliyorsun. Karakter animasyonları ipek gibi ve dövüş sistemi Ghost of Tsushima, Sekiro, Crouching Tiger karışımı gibi. Bu kadar güzel bir dünyanın içinde kaybolmak garanti. Where Winds Meet on dört Kasım'da sizlerle. dokuz numara Call of Duty Black Ops yedi. Evet, yine bir Call of Duty oyunu. Ama dürüst olalım, hepimiz oynayacağız. Bu kez olay günümüzden on yıl sonrasında geçiyor. Serinin önceki Black Ops hikayelerini devam ettiren bir oyun. Ve Treyarch ile Raven yine güçlerini birleştirmiş. Hikaye modunda dört kişilik co-op var. Zombi modu geri döndü. Multiplayer tarafı da klasik ping olmasaydı kesmiştim tartışmalarına hazır. Fragmanlardan gördüğümüz kadarıyla oyun daha taktiksel bir yapıya yönelmiş. Yapay zeka artık siperlerden çıkıp koşmuyor. Düşmanlar çevreyi aktif olarak kullanıyor. Biraz Black Ops iki havası, biraz da Modern Warfare sertliği hissediliyor. Bu sefer Treyarch iyi bir iş çıkarsa güzel olur. Black Ops'un havası bir başka oluyor çünkü. O karanlık psikolojik casusluk hikayeleri geri gelirse benim için tamamdır. Black Ops yedi on dört Kasım'da çıkış yapıyor. Devam etmeden önce çok kısa bir şey konuşalım. Şu an izleyenlerin büyük bir kısmı henüz abone değil ve bu kanala abone olmanız tahmin ettiğinizden çok daha fazla şey değiştiriyor gerçekten. Çünkü her yeni abone bu videoların devam edebilmesi, daha çok oyun içeriği, daha kaliteli prodüksiyon demek. O yüzden ufak bir ricam var. Aşağıdaki butona tıklayın ve abone olun. Şimdiden teşekkürler. sekiz numarada Solo Leveling Arise Overdrive var. Bu oyun anime dünyasının patlayan yıldızlarından birine dayanıyor. Benim de kişisel olarak çok sevdiğim bir animedir. İzlemediyseniz kesinlikle tavsiye ederim. Souls-like türünde ama biraz daha hızlı ve anime sinematik havasında. Yani hem görsel olarak çılgın hem de oynanış olarak akıcı. Kılıç darbeleriyle bossları savuruyorsun, kombalar Matrix gibi ağır çekimde patlıyor ve arka planda Japon rock müziği çalıyor. Adı Solo Leveling ama içinde co-op raid de var. Yani yalnız level atlayıp arkadaşlarla boss kesebiliyorsun. İronik ama eğlenceli. Netmarble Neo tarafından geliştiriliyor. Görseller inanılmaz, efektler pırıl pırıl. Karakter tasarımları Devil May Cry, Final Fantasy arasında bir yerde. Kısacası Souls-like oynamak istiyorum ama biraz da havalı olayım diyorsan bu oyun tam sana göre. on yedi Kasım'da çıkış yapıyor. yedi numarada bir Sünger Bob oyunu var, Titans of the Tide. Ama bu sefer olay ciddi. Uçan Hollandalı ile Kral Neptün savaşta ve Bikini Bottom tehlikede. Oynanışta Sünger Bob ve Patrick arasında geçiş yapıyorsun. Biri hayalet formda seni takip ediyor, diğeri aktif karakter. Bulmacalar, platform bölümleri ve bol bol absürtlük var. Grafikler renkli, mizah klasik Sünger Bob tarzında. Yani aptallığın sanata dönüştüğü o güzel dozda. Ve en güzel tarafı orijinal seslendirme kadrosu geri dönmüş. Yani Patrick yine saf saf konuşacak, Sünger Bob yine kahkahasıyla sinir edecek. Çocuk oyunu gibi durabilir ama bana göre nostaljiyle eğlenceyi mükemmel harmanlamış. on sekiz Kasım'da geliyor. altı numara Deadpool V R.
Kaotik çılgınlığa hazırsanız V R gözlüklerinizi takın. Deadpool V R tam anlamıyla bir hack and slash V R deneyimi. Bir yandan kılıçla doğrayıp diğer yandan tabancayla espri yapıyorsun. Kendini Marvel evreninde değil, Deadpool'un kafasının içinde buluyorsun ki o da daha tehlikeli bir yer olabilir. Seslendirme kadrosu çok sağlam. Neil Patrick Harris ve John Leguizamo. Yani Deadpool konuştuğunda kahkaha garantili. Oynanış V R'ın sınırlarını zorlayacak şekilde tasarlanmış. Ellerinle mermi yakalayabiliyor, düşmanların suratına pizza fırlatabiliyorsun. Sadece Meta Quest üç ve üç S için çıkıyor. Yani V R'ı olmayanlar şimdilik dışarıda kalacak. Ama V R sahipleri için bu yılın en deli işi oyunu olabilir. on sekiz Kasım'da geliyor. beş numara Kirby Air Riders. Nintendo sahiplerinin beklediği oyun geldi. Tam yirmi yıl sonra Kirby Air Ride geri dönüyor. Ama bu Mario Kart kopyası değil. Burada item değil, yetenek topluyorsun. Her yarış bir renk patlaması gibi. Pistteki efektler ve müzikler çok enerjik görünüyor. Oyunu izlerken bile istemsizce gülümseyebilirsin. Bu arada oyunda City Trial modu da geri dönmüş. Yani tek bir arenada güç toplayıp dev bir yarışa hazırlanabiliyorsun. Nintendo'nun Switch ikiye özel ilk büyük yarış oyunlarından biri olacak. Ve o klasik Nintendo eğlencesi ruhunu sonuna kadar hissettirmeyi amaçlıyor. yirmi Kasım'da Switch ikide. dört numara Terminator iki D No Fate. Bu yılın en nostaljik sürprizlerinden biri. doksanlardan mektup gibi. John Connor, Sarah Connor ve T sekiz yüz olarak oynuyorsun. Silahlar, yumruklar, patlamalar, metal parçaları havada uçuşuyor. Grafiklerse Super Nintendo Plus tarzında. Piksel piksel ama akıcı, parlak ve canlı. Animasyonlar şahane, ses efektleri retro tarzda ve bayağı tok geliyor. Bir anlamda Contra, Streets of Rage ve Terminator karışımı. Eski arcade salonlarının ruhunu diriltmişler. Ve en ilgi çekici tarafı animasyonlar tamamen el çizimi. Görsel olarak nostalji, oynanış olarak adrenalin vaat ediyor. yirmi altı Kasım'da sizlerle. Retro severler kaçırmasın. üç numara Europa Universalis beş. Diplomasiyle imparatorluk kurarım diyen strateji severler, sahne sizin. Paradox, Europa Universalis beş ile geri döndü. Başlangıç yılı bin üç yüz otuz yedi, yani yüzyıl savaşlarının arifesi. Entrika, savaş ve ihanet zamanı. Klasik Paradox sistemi burada da mevcut. Devasa harita, sonsuz detay. Sabrın zorlanıyor ama zekan parlıyor. Ülkeleri yönetiyor, ticaret yolları kuruyor, dini reformlar yapıyor ve her hamlede tarih yazıyorsun. Yeni sürümde ekonomi sistemi tamamen yenilenmiş. Nüfus yönetimi, üretim zincirleri ve diplomatik etki alanları daha da gerçekçi hale gelmiş. Harita tasarımı ise tablo gibi. Avrupa'nın ortaçağ dokusunu canlı canlı hissettiriyor. Müziği bile destansı. Kısacası bu oyun uykusuz geceler vaat ediyor diyebilirim. dört Kasım'da sizlerle. iki numara Project Motor Racing. Simülasyon oyuncularını direksiyon başına alalım. Project Motor Racing yarış türünü köklerine döndürüyor. yetmiş lisanslı araç, yirmi yedi pist, on farklı yarış sınıfı ve hepsinde dinamik hava durumu, zaman döngüsü ve pist aşınması var. True to Track Tech adlı sistemle pist yüzeyleri gerçek zamanlı değişiyor. Yağmur başladığında yol kayıyor, güneş açtığında lastik tutuşu artıyor. Kariyer modu detaylı, bütçe yönetimi, bakım maliyetleri, sponsorluk anlaşmaları. Yani sadece sürmek değil, aynı zamanda yarış dünyasında hayatta kalmak da mesele. Mod desteği de ilk günden açık olacak ve en önemlisi sadece P C değil, konsollar da aynı altyapıyı kullanacak. Yani topluluk içerikleri artık herkese açık. yirmi beş Kasım'da çıkış yapıyor.
Ve zirvede Anno yüz on yedi Pax Romana. Anno serisi sonunda geçmişe gidiyor. Yıl yüz on yedi, Roma İmparatorluğu'nun doruğu. Bir Roma valisisin, istersen sadık bir yönetici ol, istersen gizlice imparatora kafa tut, istersen halkına su kemerleri yap, istersen vergileri artırıp ayaklanma çıkar. Bu sefer Anno tamamen tarihsel bir dönemde geçiyor. Gelecek yok, uzay yok. Sadece mermer, mozaik ve politik entrikalar var. Diplomasi sistemi derinleşmiş. Ekonomi zincirleri antik döneme uyarlanmış. Zeytinyağı ticareti, mermer üretimi, şarap ihracatı gibi detaylar inanılmaz gerçekçi. Ve görsel atmosfer, sabah Roma pazarında tüccarların bağırışını, akşam lejyon askerlerinin marşlarını duyabiliyorsun. Bir medeniyet kuruyorsun ama aynı zamanda onun çöküşünü de izliyorsun. on üç Kasım'da sizlerle. Kısacası tarih, strateji ve şehir kurma sevenler için yılın en özel oyunu. Peki siz en çok hangisini bekliyorsunuz? Yorumlara yazın. Hem bana destek olmuş olursunuz hem de sohbet etmiş oluruz. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ben Kerem. Bir sonraki videoda görüşürüz.